dört Haziran iki bin yirmi beş Çarşamba sabahından merhaba.
Merhaba.
Bugün yine senin için elimizdeki kaynakları, yani gündem, piyasa ve politika analizi notlarını inceleyeceğiz.
Evet.
Öne çıkan gelişmelere bakıp e, bunların ne anlama geldiğini anlamaya çalışacağız birlikte.
Hı hı.
Epey başlık var aslında. İşte ekonomideki o beklenmedik enflasyon düşüşü, A B D'nin Suriye adımları, iç siyasetteki durumlar, bir de teknoloji tarafında ilginç haberler var.
Evet evet, o önemli. Aynen, yoğun bir gündem.
Hazırsan başlayalım mı o zaman?
Başlayalım. Özellikle ekonomi ve e, jeopolitik tarafı oldukça hareketliydi diyebiliriz.
Tamamdır. O zaman ilk durak ekonomi. Dün Mayıs ayı enflasyonu açıklandı ve beklentilerin bayağı altında geldi, değil mi? Yıllık yüzde otuz beş virgül kırk bir.
Evet evet, oldukça belirgin bir düşüş. Kaynaklar da şey diyor, gıda fiyatları, özellikle işlenmemiş gıda.
Meyve sebze yani.
Aynen, oradaki gerileme etkili olmuş gibi görünüyor.
Piyasalar da sevdi bu durumu sanırım. Borsa İstanbul yüzde üçe yakın yükselmiş.
Hı hı. yüzde iki nokta doksan sekizlik bir artış var BIST yüzde. Olumlu karşılandı tabii.
Peki şimdi herkesin aklındaki soru, bu durum Merkez Bankası'nı etkiler mi? Yani faiz indirimi gelir mi yakında?
İşte orası biraz şey, karışık. Yani bu düşüş evet bir sürpriz oldu piyasa için ama hemen bir faiz indirimi beklemek için erken olabilir gibi.
Öyle mi?
Mesela Morgan Stanley'nin bir notu var. Onlar Haziran'da pek beklemiyorlar.
Hmm.
İlk indirim belki Temmuz'da, o da iki yüz elli baz puan, yani yüzde iki buçuk civarı olabilir diyorlar.
Anladım.
Bir de şeye bakmak lazım. TÜİK'in açıkladığı üretici fiyatları var, Y Ü F.
Evet.
Orada yıllık artış hala yüzde yirmi üçün üzerinde. Yani maliyet baskısı devam ediyor gibi.
Doğru.
O E C D de mesela iki bin yirmi beş büyüme tahminini biraz aşağı çekmiş Türkiye için yüzde iki virgül dokuza. Enflasyon beklentileri de hala yüzde otuz bir buçuk.
Yani tek veriyle hemen tamamdır demek zor. Büyük resme bakmak lazım diyorsun.
Aynen öyle, aynen öyle. Resmin bütünü önemli.
Peki, ekonomiden biraz küresel tarafa geçelim. A B D Suriye'deki askerlerini çekiyor, üsleri kapatıyormuş.
Evet, bu da çok önemli bir gelişme.
Ankara Büyükelçisi Tom Barrack söylemiş, üs sayısı sekizden üçe inmiş, sonunda tek üs kalacakmış falan.
Hı hı.
Bu ne demek oluyor bölge için?
Bu e, A B D'nin Orta Doğu politikasında, angajmanında bir değişiklik işareti olabilir. Yani çok kritik bir adım.
Nasıl etkiler peki?
Şöyle, üslerin kapatılması veya işte oradaki müttefikleri S D G'ye yani Suriye Demokratik Güçlerine devredilmesi konuşuluyor. Uzun vadeli stratejik sonuçları olur bunun. Dikkatle izlemek lazım.
Peki bu dışarıda olurken içeride de siyaset hareketli. Şu İ B B soruşturmaları,
Evet, orada yeni tutuklamalar oldu.
evet, beş ilçe belediye başkanı da varmış aralarında. Toplam yirmi iki kişi tutuklanmış.
Hı hı.
Bir yandan Numan Kurtulmuş yeniden meclis başkanı seçildi, terörsüz Türkiye vurgusu yaptı.
Evet, o da önemli bir gelişmeydi.
Bir de çok ilginç, Öcalan'a ait olduğu iddia edilen bir mektup sızdırıldı. İşte P K K'nın silah bırakma kongresi falan deniyor.
Evet, o mektup iddiaları da gündeme düştü. İçinde Bahçeli'ye atıf olduğu falan söyleniyor.
Aynen. Buna karşılık DEM Parti de yeni anayasa sürecini hatırlatıp İ B B operasyonları konusunda iktidara bir uyarı yapmış.
Yani görüyorsun, iç siyasette de tansiyon yüksek ve farklı konular aynı anda ilerliyor.
Oldukça karmaşık bir tablo gerçekten.
Evet, özellikle yeni anayasa tartışmaları sürerken bu tür gelişmeler, işte o mektup sızıntısı falan siyasi iklimi daha da gerginleştirebilir. Zamanlaması da manidar tabii.
Peki, biraz da teknoloji ve iş dünyasına bakalım mı?
Bakalım.
Türkiye'de Mayıs'ta en çok satan elektrikli araba TOGG T on X olmuş, üç bin altı yüz yetmiş sekiz adet satmış.
Evet, bu güzel bir haber yerli üretim adına. İstikrarlı bir satış grafiği var gibi.
Hı hı. Ama bir de şu haber var ki çok acayip. Microsoft'tan yüz milyonlarca dolar yatırım alan Builder A I diye bir şirket iflas başvurusunda bulunmuş ve iddiaya göre hani geliştirdikleri o yapay zeka aslında Hindistan'daki mühendislermiş.
Evet, onu duydum. Gerçekten mi? Yani yapay zeka diye pazarlanan şey aslında insan gücü müymüş?
Öyle iddia ediliyor. Çok çarpıcı değil mi?
Valla çok çarpıcı. Bu hani şu A I washing denilen olayın, yani yapay zeka olmayan şeyleri öyleymiş gibi göstermenin somut bir örneği olabilir.
Yani yatırımcıları kandırmışlar mı demek oluyor bu?
İddia bu yönde. Eğer doğruysa yatırımcı güveni açısından çok ciddi bir durum. Teknoloji vaatlerinin arkasını sorgulamak gerektiğini gösteriyor.
Kesinlikle.
Ama diğer yandan bak, Neuralink mesela altı yüz elli milyon dolar daha yatırım almış. Beyin çipi taktıkları hasta sayısı da beş olmuş.
Evet, o alanda da ilgi ve ilerleme devam ediyor demek ki.
Aynen öyle.
Peki son olarak çok kısa notlarımız var. Hollanda'da hükümet dağılmış göçmen politikaları yüzünden.
Evet, Avrupa'da bu konu hep bir gerilim noktası.
Japonya'da bilim insanları tüm kan gruplarıyla uyumlu yapay kan üretimine çok yaklaştıklarını açıklamışlar. Bu müthiş bir şey.
İnanılmaz. Tıp dünyası için devrim niteliğinde olabilir.
Bir de Harvard araştırması diyor ki günde bir ila üç fincan kahve içmek sağlıklı yaşlanma olasılığını yüzde beş arttırıyormuş.
Haha, kahve severlere iyi haber o zaman.
Aynen öyle.
Evet, epey konuya değindik. Ekonomideki sürprizden Suriye'deki hamlelere, iç siyasete, teknoloji skandallarına, bilime.
Hı hı.
Umarım bu hızlı tur gündemi yakalamana yardımcı olmuştur. Peki tüm bu bilgi akışından sonra ne düşünmeli?
Gördüğün gibi yani her şey çok hızlı değişiyor ve belirsizlikler var. Şu Builder A I örneği bence çok önemli.
Evet.
Yani bu kadar çok etiket, bu kadar çok vaat varken bilginin kendisini, kaynağını, gerçekliğini sorgulamak bu her zamankinden daha kritik hale geldi.
Doğru söylüyorsun.
Belki de kendine sorman gereken asıl soru şu. Bu kadar çok şeyi duyup okurken edindiğin bilgiler ne kadar gerçek bir anlayışa dönüşüyor ve hangi bilgiye gerçekten güvenebilirsin?